Evet. Bugün cuma. Şu an limandayız. Motorumuzu çalıştırdık. Elektroniklerimizi kurduk. Kahvemizi koyduk. E, Mezavolta yaptı. Şey, e, Mira abi Mezavolta. Güzel. Mira abicim fora. Fora. Batınca haberim olsun.
Fora.
Fora. Harikasın. Evet. Şu an sıfır rüzgar. Evet. Evet. Çıkıyoruz. Tabii halatlar şey biraz biraz bu paddle etkisiyle tekten benim tornistanda sancağı atıyor. Bunu bildiğim için evet. Bismillah. Evet. Biliyorsunuz pervaneyi durdurduğunuz an dümen istediğiniz yöne dinler. Dikine. Meri abicim. Dikine. Dikine dikine şöyle. Evet. Her yer deniz anası görüyorsunuz. Şu an çıkışımız çok rahat oldu. Yani paddle çok önemli bir konu. Benim tekne sancağı çekiyor Tornistan'da. Onun için bir yol verip yolu düşürüp hemen dümen dinlemesini sağlıyorum. Niye Tornis'ten çıkıyorum bütün limanı? Çünkü hem görüyorum benim e, şey olduğu için e, bak şimdi olta atıyor adam, görüyor musun? Şaftlı pervane olmadığı için e, sail drive olduğu için keçe hemen dağılıyor. Onun için hiçbir şeye dolandırmamam lazım. Bu nedenle hem görüyorum Tornis'ten hem de liman içinde manevra yapmak bana pek şey gelmiyor. Yani her zaman emniyet esas. Manevra yaparken stop olabilir. Halata dolanabilirsiniz. Böyle daha bana emniyetli geliyor. Evet. Şu an biraz yol verdim. Şimdi çıkıyoruz. Deniz analarına bakın. Maalesef Foça bu sene böyle. Evet. Kışın burası bayağı doluyor. Balıkçı teknesiyle Trabzon, Bandırma, Sürmene. Evet. Yani pervaneye çarpıyor deniz anaları, hissediyorum. İnanılmaz bir şey. Bir kere çarptı. Evet. Şimdi stop alacağım. Bir bekleyeceğim pervanenin durması. Ondan sonra ileri yola geçeceğim. Şimdi stoptayım. Hem de yavaş yavaş Teknenin kafasını, baş tarafını sancak otuz kırk derece yaparak neta bir yere şey yaptık. Şimdi ileri yol verip ileri yola, sonra bakalım rüzgarın durumuna göre de yelken sağlayacağız. Sırada kahvemiz hazır. Kahvemizi de içiyoruz. Evet. Hadi bakalım, herkese selametle.